Merhabalar. D vitamini eksikliği kas gücü kaybına da yol açıyor. Çünkü D vitamini sadece kemiklerimiz için değil, kasların yapımı ve fonksiyonu için de çok önemli bir vitamin ve hormon aynı zamanda. 50 yaş üzerinde 3200 bireyin 4 yıl boyunca izlendiği bir çalışmada D vitamini seviyeleri eksik olan, yani 12 nanogram bölü mililitrenin altında olan bireylerde olmayanlara göre kas gücü kaybı yaşanma olasılığının %70 oranında daha fazla olduğu gösterilmiş. Yine Çin'de yaşlı 4139 bireyin dahil edildiği bir çalışmada düzenli egzersizin D vitamininin kasları güçlendirici etkisini artırdığı bildirilmiş. O halde 50 yaş ve üzerindeysek, özellikle bu yaşlardan sonra daha doğrusu D vitamini seviyelerini normal düzeyde tutmak ve düzenli egzersiz yapmak kas gücü kaybı ve kas erimesini engellemek açısından çok büyük önem taşımakta. Dengede ve mutlu kalın lütfen.